Benim aklıma deniz geliyor çünkü bana denizin sonsuzluğunu çağrıştırıyor.
Gelecek demek. Özellikle de ülkemizin geleceği demek.
Türk Eğitim Vakfı hayallerimi gerçekleştirmek için bana yol gösteren ikinci bir ailemdi.
İstediğim amaçlara ulaşmamda her zaman yanımda hissettiğim büyük bir aile geliyor.
Türk Eğitim Vakfı kişisel farkındalığını arttırma yolunda insanlara müthiş katkılar sunuyor. O kadar seçkin ve kendi alanlarında yetkin insanların olduğu bir aile ki kendinizi bulunduğunuz noktadan çok daha üstlere taşımak için ciddi fırsatlar edinebildiğiniz bir aile ortamı.
Türk Eğitim Vakfı hayatıma girdikten sonra ilk öncelikle dil eğitimimi tamamlamamda çok büyük yardımcı oldu.
Solmakta olan bir çiçeğe su veren bir kurum olarak görüyorum.
Okullar açıyor, İngilizce kursları veriyor. Bir de bu TEV Akademi'den de haberdarım. Oradaki eğitimleri de takip ediyorum. Yani insanları gerek kişisel gelişim açısından, gerek hayat açısından iyi hazırladığını düşünüyorum.
Türk Eğitim Vakfı sağladığı burs sayesinde benim hayatımı çok kolaylaştırdı. Burada İstanbul gibi bir şehirde hayatımı sürdürmeme çok fazla yardımcı oluyor.
Vakfın çok saygın bir vakıf olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bursiyerlerine de bu saygınlığı kazandırdığını düşünüyorum.
Yapmak istediğimiz her şeyde, her gelişimde arkamızda olacaklarını bize gösterdiler. Bu da bana hayallerimin sınırlarının olmadığını ve her zaman arkamda bir destek olduğunu hissettiriyor.
Türk Eğitim Vakfı benim hayattaki yerimi bulmama yardımcı oldu ve geleceğe daha güvenli bakmamı sağladı.
Ben 3 yıldır TEV bursiyeriyim. 3 yıldır vakfa her gittiğimde birbirinden sorumlu, bizim için bir şeyler yapmaya çalışan insanlar görüyorum. Hepsi bizim için kendi zamanından, mesai saatleri dışında da kendi zamanından ayırarak bir şeyler yapmaya çalışan insanlar.
Birçok öğrenci onun sayesinde belki de okuluna devam ediyor ve bunu hiçbir karşılık beklemeden yapıyor.
Hani söylerler, kendimi büyük adam gibi hissetmeme <laughs> yardımcı oldu daha çok. Hani buradaki herkes bize sanki çok büyük, çok saygın insanlarmışız gibi davranıyorlar. Bu bize gurur, mutluluk ve umut veriyor.
İstediklerimi yapabilmenin zor olmadığını, çabalarımın olumlu bir şekilde sonuçlanabileceğini görebildim.
Bizim maddi durumumuz çok iyi değildi. Yani benim okumamda çok büyük etkisi var. Ayrıca bana staj da ayarladı. Onun dışında üniversite bitimine kadar da sürekli akademik yönden bizi geliştirmek için fayda sağlıyorlar.
Türk Eğitim Vakfı benim tüm üniversite hayatımda beni manevi ve maddi bir şekilde tamamen bağımsız olmamı sağlamış bir kurumdur.
Maddi durumum ciddi anlamda kötüydü burs almadan önce. Tabii bursla beraber inanılmaz bir değişme oldu.
Vallahi her şey yoluna girdi. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Hepimizin sonuçta yani burs almaya hak kazandığımıza göre ailemizin maddi durumları belli. Hem hani ailemizi daha zora sokmadan okuyoruz. Hem de yani içimizde bence bir sorumluluk bilincini geliştiriyor.
Maddi anlamda bir desteği var evet, ama manevi anlamda verdiği desteğin yanında maddi anlam benim için çok az, hatta hiçbir şey diyebilirim.
Benim için bir şans oldu.
Bir sıfat olsa destek olurdu. Ailemizin direği derler ya, onun gibi Türk Eğitim Vakfı bizim arkamızdaki en güçlü destek olur.
Dünyada gelişen her şey ülkelerin eğitimleriyle gerçekleşiyor ve eğitimi iyi sağlayamadığınız zaman da yozlaşma oluyor. Türk Eğitim Vakfı Türkiye'de bunu aşmaya çalışıyor bence. Bu yüzden bizim geleceğimiz Türk Eğitim Vakfı.
Kocaman bir kütüphanede kaybolursunuz ve elinize bir kitap geçer ve o kitapta da sizin hayalleriniz ve umutlarınız vardır. Ben TEV'de bunu buldum.
Maddi ve manevi Türk Eğitim Vakfı gerçekten bursiyerlerine çok büyük bir destek veriyor. Eskiden yani çok uzun zamandır hayallerim var. Dış politika üzerine uğraşmak istiyorum. Türkiye'nin geleceği, bölgemizin refahı için çok ciddi hayallerim var. Ama bu hayallerimi gerçekten başarabileceğimi bir anda düşündüren şeylerden biri Türk Eğitim Vakfı'na üstün başarı bursiyeri olarak seçilmem.
Hayallerimi gerçekleştirmek için bana çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu yüzden şans.
Her insanın bir hayali vardır, herkesin hayalleri vardır ama bu hayalleri gerçekleştirmek için bazı imkanlar olması gerekir. Bu imkanlarla insanlar hayallerini yürütür ve gerçekleştirmeye çalışır. TEV bursu bana bunu sağladı.
Eğitim eşitsizliğinin olduğu yerlerde ya da kız çocuklarının okumasında veya maddi durum yetersizliği yaşayan öğrencilerin okutulmasında onların umutlarını, geleceğe olan bakışlarını ve yollarını aydınlatan bir kurum olurdu.
Gerçekten başarılı öğrenciler bu verilen imkanlarla ne yapmak istiyorsa, bilimsel çalışma olur, başka sanatsal kültürel faaliyetlerde olur, nerede aktif olmak istiyorsa kendini etkin bir biçimde kullanabilir.
TEV aslında bize yatırım yaparak ülkenin geleceğine yatırım yapıyor. Teşekkürler TEV.